Yozgat'ın Çekerek ilçesinde bulunan Türkiye'nin 10. büyük barajı olan Çekerek Barajı, temiz suyu ve yüksek su kalitesi sayesinde olta balıkçılığının merkezi haline geldi. Amatör balıkçılar barajın sunduğu doğal güzelliklerde ve sakin ortamda her yıl artan bir ilgiyle balık tutmak için Çekerek'e akın ediyor.
Abi canlı canlı videoda balığımız.
Evet, isim soyisim.
Mehmet Ali Geniş.
Nereden geldiniz? Balık tutuyorsunuz.
Aynen öyle, Ankara Çubuk ilçesinden geliyoruz. Her sene 2-3 defa kampa geliyoruz buraya. Keyifle stres atmak için buralarda balık tutuyoruz. Kamp kuruyoruz.
Amatör olarak mı yapıyorsunuz?
Amatör olarak yapıyoruz. Hobi amaçlı yapıyoruz.
Tuttunuz mu?
Tuttuk, bayağı tuttuk yani.
Ne gibi balıklar var burada?
Buradan alabalık çıkıyor, sazan çıkıyor.
İsim söylesin.
Ümit Öztürk.
Balık tutuyorsunuz.
Evet, balık tutuyoruz.
Amatör olarak.
Amatör olarak balık avcılığı yapıyoruz. Ankara Çubuk ilçesinden katılım sağladık. Her sene genellikle 3 veya 4 sefer 9. ayda başlamak üzere 12. aya kadar burada aktivite yapıyoruz.
Ne kadar balık tuttunuz?
Yani 20-25 kadar balık tuttuk ama şöyle bir şey var. Buraya her şeyden önemlisi buraya gelip misal örnek veriyorum. 2 gün kamp yapıyoruz. 2 gün yani balık tutuyoruz. Stresimizi atıyoruz. Tekrar işimize gidiyoruz. Biz bir nevi deşarj oluyoruz balık tutmakla.
Burada ızgara yapıyorsunuz.
Burada evet ızgaramızı da yapıyoruz. Diyorum ki ailemize de götürüyoruz.
Ailenizi götürüyorsunuz.
Burada şey yapıyoruz. Yani aktivite eğlenceye geliyoruz şimdi yani daha doğrusu.
Ankara'dan geldiniz.
Evet, Ankara'dan geldik. Çubuk ilçesinden geldik.
Başka bir
Yani başka herkese tavsiye ederim. Balık strestir, mutluluktur.
balığı.
Balığın yani biz yeme tarafından da değiliz de daha çok örnek veriyorum şey tarafındayız. Böyle zevk amacındayız. Yani bizim sebebimiz o. Yoksa yani buraya gelinen yapılan masraflarla isteseniz zaten kasa kasa balık alırız. Yani şeyde değiliz yani sadece sportif balıkçılık peşindeyiz. Başka bir sebebimiz yok. Bu şekilde devam buraya geliyoruz, aktivite yapıyoruz, balığımızı tutuyoruz, gidiyoruz. Çok da güzel oluyor. Sizin de emeğinize, elinize, kolunuza sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.